Evet arkadaşlar, yine Çorum Bit Pazarı çekimlerinden başlıyoruz.
Buyur abi. yirmi beşe var, on beşe var abi. O yirmi beş lira.
Telefon kılıfları ne kadar abi?
bir lira.
bir lira mı? bir liraymış bak. Hep aynı model. O ne?
Dikiş makinesi.
Hmm. Şöyle kendime bir kılıf alayım değil mi?
iPhone, iPhone. Bahar. Bahar şundan alalım ya bir tane.
Ucuz değil mi bir de? iPhone kılıfı bulabilirsem alacağım da.
He?
iPhone kılıfı.
Şu çantaya bakabilir miyim şuna? Ver zannedip.
Şöyle kılıflar var arkadaşlar, bir lira. Telefon kılıfları iPhone'un olur mu acaba şu?
iPhone'un yok gülüm.
iPhone'un yok mu abi?
iPhone'um yok.
Bu Tanju Note dört olur mu bu? Bu Note dört olur mu?
Not dört.
Dene bakayım.
Bir bak telefonuma.
Dene çıkart bakayım.
Olur mu? Tutsana şunu.
iPhone'a bu olmaz mı?
Ne?
iPhone'a.
Yok, iPhone olmaz.
Oo Tanju baksana.
Büyük büyük. Şunlara, şu nasıl?
Bu S üç. Hayır hayır onlar olmaz.
Olma.
Benim telefonum olmaz.
Note değil ya. Note.
Baksana telefonuma Tanju.
Olur. Hı.
Böyle bir kapak daha ben nerede bulabilirim değil mi? Şu onun şarjı değil mi?
Bu kirkeler kaç para ya?
Keşkeler yüz lira gülüm.
Şarj sağlam mı abi?
yüz lira.
Şöyle şarj alayım.
Aynısı abla. Evet. Aynısı.
Aynısı büyük gibi geldi bana.
Yok yok aynısı.
Tamam dönüşte tekrar gelelim o zaman.
Ha şurada bir fark var da oradaki fark önemli değil.
Şarjı
Düş.
çalışıyorsa önemli değil zaten.
Evet.
Aynı mı?
Olur olur. Kendisi gelsin de.
Alayım onu ben. Matkap ne kadar abi?
Ablam en son seksen lira olur diyor.
Ha, sağlam mı?
Çalışıyor.
Tamam ona da geliriz. Evet tamam ona da geliriz o zaman.
Hı hı. Keser ne kadar amcam?
Keser on lira olur abla.
Bakın eğer iyiyse alalım.
on lira.
Abla bunu götürüyorum. Bıçakçıya güzel bir bile alettiriyorum.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum ama
Yepyeni olur yani. Bu yenilerden sağlam olur bu. Yeni keserlerden sağlamdır bunlar.
ne diyor?
Alalım.
Varter diyor.
Abla kırk beş bin lira bir keser alayım desen kırk beş lira.
Bu da ağzı şey olmuş.
Doğru.
O yapılacak onun ağzı.
Bir şöyle dolaşalım da gel geliriz abi.
Tamam tamam gülüm tamam sıkıntı yok.
Zaten şey alacağım ya şarj.
Şöyle abimi de çekeyim sen abi şöyle. İşler nasıl abi?
Çok şükür idare ediyor gülüm ya. Ekmek paramız çıkıyor.
Aynen.
He.
Şu e, matkap ne kadar abi?
Ablam bu da seksen lira olur. Her şey üstünde.
Tamam bir dolanalım abi biz ya.
Tamam.
Bir gezelim abi.
Tamam.
Şöyle matkap arkadaşlar. <coughs> Şöyle basıyor ki abi kusura bakma.
Yok gülüm önemli değil.
seksen lira değil mi abi?
seksen lira olur evet.
seksen lira arkadaşlar. Almak isteyenler Çorum.
Bak şarj aleti de var.
Evet. Takım yani.
Matkap uçları falan her şey üstünde ya.
Çorum bit pazarına gelebilir arkadaşlar.
Heh. Ablam sen çalmayı biliyorsun herhalde.
Evet.
Çal bakalım.
Benim oğlum müzik öğretmeni.
Maşallah.
Gitar ne kadar abi?
altmış lira.
Şunu altmış lira deme de bir şeyler de de alalım.
Ne diyeyim abla?
<laughs> Kulaklar. Bak telefonlar da var arkadaşlar. Eski telefonlar.
Bak şunu çek.
Abi bunu düşün, bir şey alalım, bunu alalım. Bak onun kulaklığı falan da yok farkındaysan.
Kulaklarını böyle aldım abla.
İyi tamam da güzel de.
Evet.
Bu ne kadarmış?
O on beş lira olur.
Düz hesap on lira yaparsın abi ya.
Olmaz on lira yok. Yine on liraya ben aldım ya.
Aynen abi. Şöyle dolaşalım abi, biz yine geleceğiz.
Tamam, tamam gülüm.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Şarj aleti şey bahar olur mu? Telefon kapı.
Olur da kullanılmış ya.
Olmaz, almam.
Deminkiler iyiydi de.
Seninki çok acı. Bu tatlı.
Sana dişim olmaz ki ya. Ama şu akraba hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Akşamdan bebeklere dedim bakın bakayım. Baba dedi yengemin şey olmayınca bilemek ki dedi.
Öyle mi? Yavrum.
Geliyorum.
Seni çeken bu. Bu abinin yüzünü iyicene çek Tanju. Abi var ya tuttuğun altın etsin.
Allah razı olsun akraba.
İşin
Güle güle
Çok iyi abi,
gücün rast
yok.
çok iyi.
gelsin.
O ne demek? Ben hep on iki yaşımdan beri sanayici adamım biliyor musun? Ben sanayide yetiştim. Usta sopası çok. Gel akrabam bakayım.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol akraba, hoş geldiniz.
İşler nasıl abi?
İyi, Allah bereket versin akraba.
Nasıl başladın abi bu işe?
Vallahi ben eski kamyon tamircisiyim. Sanayide çalıştım. Ondan sonra yurt dışına gittim. sekiz sene Arabistan'da yaptım bu işi. Tamircilik yaptım, kamyon tamirciliği.
Evet.
Onu da bıraktım, elbise yaptım. Elbiseden de sonra hırdavat'a döndüm. Şimdi hırdavat yapıyorum akraba.
Allah kolaylık versin abim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Siz de sağ olun akraba.
İ- İşler falan nasıl abi?
İyi akraba, Allah'a şükür olsun. Ben sanayici olduğumdan müşterim de iyi, şeyim de iyi. Allah razı olsun akraba.
Eyvallah abim, kolay gelsin.
Sağ ol akraba.
Şöyle şeyleri de çekelim.
Şek akrabam, canın sağ olsun.
Tanju şundan aramıyor muydu sen? Şundan.
Balkon şeyine mi şey, çanağa mı takacağım?
Anten, anten, anten.
Anten.
Antene tamam lazımsa şey yap. Onu o olmasa düzünden getireyim cumartesi günü.
Abi bu çadırda mı satıyor?
Yo, onu cumartesiye kuruyorum ya.
He.
Orada kuruluydu ya farkındaysan.
Abi destereyi sormuştum sana ben. Destere yeni getiririm dedin ya.
O destereyi cumartesiye getireyim. Onlar kesmez. Onlar yeni de kesmez yenge.
Gerçekten çok sağlam iş yapan bir
Matkap
Ya ben
abimiz. Allah razı olsun.
şeyleri satıyor mu peki abi?
ne?
Ee, şarjlı matkaplar var ya.
Şarjı matkap satmıyorum ben akraba.
Arkadaşlar bütün hırdavat malzemelerini Çorum Bit Pazarı'nda bulabilirsiniz.
Şeylerini diyeyim yani. Hani ağzına takılıyor ya.
Ondan varsa vereyim abi ben sana akraba.
Araba şarj akülerini şarj etmek için.
Ucuna yıldız istiyorsun ha? Var mı senin matkap?
Bak bak bak.
Varsa anahtarı manahtarı yiyorsa bak burada. Onu bana getir de ben.
Şu musluklar ne kadar delikanlı?
Akraba buyur.
Şunlar ne kadar?
Akraba yirmi lira, o yeni musluktur.
Şunlar?
Onlar da yirmi lira akraba. Dükkanda otuz beş lira gördüğüm mal akraba.
Ne otuz beş, orada da yirmi lira ya.
Tamam akraba, sen haklısın akraba.
Amca şu kesere bir şey dedi alayım.
Hangisine?
Ha şuna.
Akraba fazla bir şey demedik ona, daha fiyat söylemedik, sen bak.
Geçen on lira dediydin.
Ne ya kız? on liraya tekeser olur mu ya? <laughs> Evet böyle bak.
Sa sapına demiştir yenge o.
Sapı yedi buçuk lira. Şu, şunu otuz beşe kırka satıyoruz bunlar şey. Denizli'den getirttirdim. Şöyle zobarın var, ikinci eli var.
O, onu ne yapayım ben?
Ama güzel yalnız.
Odun yaracağım ben.
Odun yarayacaksan ha şundan al akraba.
Keserle odun yarına.
Var ondan.
Ha şundan yap.
Var ondan var.
Akraba. Sana ben bir uç bulacaktım ben.
İyi bıraksın şimdi, bıraksın değil.
Sen ucu bulana dur, biz dolanalım yine gelelim buraya.
Bir şey de alayım ya. Marketle aynı dedi canım da.
Ucu.
Akraba aşağı olmaz veremek. Ben de yeni sıfır malzeme satıyorum.
Hadi.
Ben de var.
Az. Evet arkadaşlar, bit pazarının bu bölümünü çektim şöyle. Tek bu bölümü. Yine gezeceğiz buralar. Arkadaşlar elbiseleri falan alabilirsiniz. Kolay gelsin canım. Elbiseleri tez geçiyorum. O ışık ne kadarmış?
Ne kadar? on lira mı?
Çalışıyor mu? Çalışıyor mu?
Bilmiyorum.
Var. on lira arkadaşlar. Ayakkabılar falan var arkadaşlar. Ayakkabılar, giysiler falan şöyle tez geçiyorum. Anlarsınız. Zaten e, bu koronavirüsten dolayı da es, e, enstrüman nereden çıktı ya? Enstrüman demişim.
Sahile gidelim.
Şöyle elbiseler, çantalar. Çantalar şöyle, pantollar. Çorum bit pazarı. Soba.
Bakmayın.
Ne kadar bu?
altmış.
Çalışıyor mu?
Çalış.
altmış lira mı?
Evet. Bu elektrik bu tuvalet. Elektrik var.
Elektrik. Öyle mi?
Evet.
Bakacağım. Sen Suriye mi?
Yok Irak.
Kumandalar arkadaşlar. Şöyle.
altmış Türk lirası ne diyor buna? Çalışıyor diyor. Gelin bakalım diyor. Matkap mı?
Evet.
Gezelim. Geliriz. Okey.
Ne sebep?
Kendime kendim. Ayakkabılar arkadaşlar. Oo, burası tam.
Çocuk arabası. Aha. Orçun Çınar'a. Niye? Birden öyle diyor. Bu ayakkabılarla ne yapıyorlar? İlginç. Şarj var mı? Buraya kim bakıyor? Şeyin e, bu e, şeylerin şarjı var mı? Hani şarj yok ya.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi.
Bak şarj var orada bak.
Kamera da var.
Hacı hoş geldiniz kardeşim.
Vay abiciğim ne yapıyorsun? Nasılsın ya?
Hoş geldiniz, sağ olasınız, iyi. Sizler de iyisiniz.
Taner abinin yanına geldik arkadaşlar yine.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Ne diyor, iyi gördüm geçenkine göre biraz daha.
Evet, biraz daha iyi.
Evet.
Gözün biri arızalı.
Neden, niye, neden oldu?
Gözün biri yük vermiyor.
Allah Allah.
Bunlardan değil mi?
Ha, şeyler işte kamera diyoruz ya.
Çalışıyor mu abi o?
Çalışıyor. Ne, ne, niye göz çalışıyor?
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gözün biri problem. Yük vermiyor. Boştan ölçersin.
Ne yapmamız lazım? Gözüne suyunu mu değiştirelim?
Bitti. O bitti. Hayır, o iş bitti.
Taner abi bu çalışıyor mu?
Çalışıyor, çalışıyor bu. Sungurlu'da bir usta te, televizyon şey tamiratçı adam yapmış bir deneyelim diye.
Taner abi.
Ha kızlar bak şu bir komşudaymış.
Hı hı.
Sizin için aldım. Ee, dedi alırsanız bana yüz yirmi beş lira istedi.
Ne kadar bu?
Ben dedim ki yok olmaz mı olmaz dedi. Dedim yirmi beş lira yine ben veririm ama yüz lirasını götüreyim. yirmi beş lira dedim mal kardeşim değil mi? Sıfır bıçağı falan sıfır. Şimdi
Monte edilecek diyorlar.
Alıyorum.
Bak. Sabah böyle olsa böyle alır.
Tabii. Ben sana güveniyorum abi.
Yo yo ben de diyorum yoksa almam bana ne ya. Ben böyle aldım derim, böyle veririm.
He.
Ama sizin için ben söz verdim.
Yok anam yok.
Eğer olmasa da kabul etmese de işi ben veririm.
İyi maşallah buraya gelmişler dilenmeye.
Yani güvenirseniz öyle güvenmez lazım. Yoksa lazımsa bakarız. Bak.
Abi bunun fiyatına ne diyorsun?
Yani o size iki yüz lira olur size derken bir ayrım veya şu bundan değil de. Yani en azından bir güvenilirliği var yani.
Evet.
Heh. Ha yeni çıkan bir sürü malzeme çıkmış yani ma- ma- şey bile şey bile değiller ne diyelim.
Şöyle arkadaşlar. Aynen.
Marka bile değiller ama yine de alırsanız yine güven markalı olanın kullanılmışını da alsak yenilerden iyidir diye düşünüyorum.
Şöyle gösterelim. Bugün alışveriş yapacağım arkadaşlar. Bunu alayım ben.
Yani şu tabii konu şu. Bu diyelim ki on iki mi?
Evet.
yirmi iki mi? yirmi dört mü? Şimdi onun otuz altı yazmışlar ama hiç kimse güvenmesin mertçe.
Tamam o zaman. Taner abi yabancı değil ya.
Aynen biliyorum abi onların fiyatını.
otuz altıyı tam veremez, vaktini veremez. Ama bu işte ise orijinal olduğu için neyse onu verir.
Doğru zaten aslanın ağzında da midesine indiriyor
En azından dönüşü olmaz.
Aynen abi.
para.
Bunu ben iki yüz liraya alıyoruz.
Tamam, tamam, tamam.
iki yüz lira verdim arkadaşlar.
Ha.
Şöyle. Buyurun abi. Şöyle.
Tamam.
Şunu da nasıl yapıyoruz? Böyle mi yapıyoruz?
Babamın bıçağı.
Ben bir bakayım sana şimdi.
Sen ayarla abi onu. Kutusunu da alalım.
Abi kristalı var mı sende?
Bıçak mı? Yok.
He he.
Yok onlar yoktur anne.
Daha çok lazım.
Onlar pek biraz sakıncalı.
Kristalı lazım. İpi var, kopuğu var yani. Çeker vururum.
Vurmamışım değil mi? Tabii bu herhangi bir çekimlerde bir sıkıntı yok değil mi böyle bir şey yani? Kimse bizden bir alakası yok değil mi?
Yok abi yok.
Yoksa evet. Anladım.
Arkadaşlar
Ha hayırlı olsun. Yani böyle bir antrenman yapıyoruz yani.
vidalama setini aldık.
Ha. Böyle bir antrenman yapıyoruz işte.
Abim çok teşekkürler.
Anne. Ben de teşekkür ediyorum. Allah hayırlı etsin diyelim inşallah.
Eyvallah abim, görüşürüz.
Hayırlara vesile olur.
İzleyin bizi.
Tamam tamam. Bakarız bakarız.
Hadi görüşmek üzere.
Amcayı almak istedik ne kadar alırız?
Kendinize iyi bakın.
Söylemedim bak Taner abiye.
Hacım benim işim de çöz de ben de gideyim.
İnan bir bakacağım da
Bana mı veriyorsun amca? İyiceklik mi?
İnşallah.
Yok ben.
İnşallah.
Hadi kolay gelsin abi.
Bu sefer iyi.
Hava bu sefer iyi arkadaşlar.
Şey,
Yağmur falan yağmıyor. Kolay gelsin abi. Abiler herhalde topluyor. Topluyorsunuz değil mi abi?
kamera, kamera.
Şöyle değişik değişik kameralar var arkadaşlar.
Burada şarj. Erkal etmedim ya. Şarjını arıyor.
Şu arkadaşa sorsana, takkal arkadaşa.
Amca.
İşte baba. Böyle şarj aleti var mı? Burada yok, dükkanda var. Yok yok. Dükkanda.
Yok mu?
Nerede bulabiliriz amcam?
Erken gelecektin biraz.
Erken gelemedim çünkü hastanedeydim.
Kaçta açılıyor abi bu bit pazarı?
Sabahlar açılıyor. Sabahlar erken. Sabah yedide, yedi buçukta.
Yedi buçukta açılıyor.
Benim matkap gitti. Sana matkap devam.
Devam bazılar sabah.
Evet.
Deminden taşınıyordu, başka bir yerde bulamaz mı ya?
Yok.
Abi bunun fiyatı ne?
Fiyatı yüz yirmi diyorum, yüze yaparım ben.
Çalışıyor değil mi?
Vallahi bilemiyorum.
Ben şundan arayayım ya. Bunun şarjını arıyorum, şarjını. Var mı?
Abo, eskilerin ütüsü arkadaşlar. Mükemmel şekilde ağır. yüz yirmi lira arkadaşlar. Herkesi bekleriz almak isteyen arkadaşlarım.
Ya. Bunlar poşet böyle daha ucuz. Söyleyebilir miyim? Ben şarj aleti arıyorum şunları. Ya keşke olsaydı Sabahtan belli arıyorum. Bunu baktım orada sabahleyin gelmişler gitmişler. Tüh. Bir bakalım o zaman. Sağ olasınız.
Kolay gelsin. Burada vardır bak.
Hı hı. Bir bakalım. Selamünaleyküm. Ben şarj aletine şey arıyorum ya. Ee, şarj aleti arıyorum, evet.
Şarj aleti arıyoruz abi.
Var mı buna göre şarj aleti?
Vergi de var abi.
Pek anlamadığım için zaten ben buraya yönlendireceğim. Pilini nasıl bulacağız?
E, tut oradan birini, erkek dişi misin onlar?
Arkadaşlar.
Hocam elektriğin var mı?
Abi bir lira çalışır. Sana şuraya tak.
Bir bakayım bakayım.
Tak gene.
Ne dediler abi onun fiyatına?
iki yüz elli diyorlar ya.
iki yüz elli iyi fiyat.
İyi.
Ama şey e, marka ona bakıyorum evet.
Darbeli değil mi?
Bu sıkıntı yaratır mı acaba bilmiyorum ki.
Yaratırsa haftaya getirirsin abi. Ö- öyle de. Abi.
Alıyorlar mı da öyle?
Buyur, almazlar almazlar. Yeniye duruyor, yeniye benziyor.
Hacı Bahar geliyor mu bana?
Güzel kaliteli arkadaşlar.
Adam çalışıyor diyor ama. Evet, şarjı yoktur dedi abi. Biraz dedi bassın dedi.
Kolay gelsin abi.
Bunun arabayı komple bir buçuk milyara boyuyor mı? Ama ben boyarım. Kaça boyayalım? Uçağın arkalarını. Evet abim buyurun.
Bakıyorum abi şöyle.
Bak abicim bak tüm Türkiye baksın yayınla.
Yayınlayacağım abi.
Tüm Türkiye'ye.
Şöyle çekeyim abi sizi de.
Peki abi.
Kolay gelsin abi.
Çek abi, hiç fark etmez. Sağ olun abi.
Sağ ol babacığım, sağ ol.
İşler nasıl abi?
Teşekkür ederiz. Çok şükür abi.
Şükür Allah'a idare ediyor.
Allah iyilik sağlık ver.
Olun, sağ olun. Tüm Çorum'a sevgiler, saygılar. Tüm Çorum'a selamlar, sevgiler, saygılar.
Sen de bir şeyler söyle abi.
Biz Ankara'dan geliyoruz, yorgunuz abi ya.
Söyle Ahmet abi.
Yorgunuz.
Yorgunuz, dinleniyoruz.
Baba yorgun baba.
<laughs> Peki abimciğim, kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Sağ olun, yine bekleriz kardeş.
Teşekkürler. Sağ olasın abi. Her hafta buradayım.
Her hafta bekleriz.
Evet arkadaşlar, bitpazarı çekimimiz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Biraz destek verin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.